Dündar, çok teşekkürler. Yeni tip koronavirüs salgını ile mücadelede toplumsal bağışıklık stratejisini uygulayan İsveç'te ise vaka sayıları artmaya devam ediyor. Peki ülkedeki son durum ne? Gelişmeleri uzman doktor Harun Serkan Uzel'le konuşacağız. Sayın Uzel, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Nedir son durum İsveç'te, anlatır mısınız bize?
Ee, İsveç'te son durum e, aslına bakarsanız çok fazla değişen bir şey yok. Ee, yaklaşık beş yüz vaka sayısı günlük artış var. Ee, ölü sayısında ortalama e, seksen doksan civarında artış söz konusu. E, şu an itibariyle e, yaklaşık yirmi üç bin beş yüz pozitif vaka sayısı ve iki bin dokuz yüz üç e, vefat eden hasta sayısı, ortalama ise yüzde on iki, yani e, ölüm sayısının e, pozitif vaka sayısına göre e, oranı yüzde on ikilerde. E, tabii bu konuda e, diğer İskandinav ülkeleriyle İsveç'i kıyaslayacak olursak e, e, ciddi anlamda bir başarısızlık e, söz konusu. E, hatta e, geçen hafta e, önce Halk Sağlığı Başkanı Anders Tegnell, e, daha sonra da Sağlık Bakanı Lena Hallengren e, özellikle yaşlılarımızı koruyamadık. Hiç şüphe yok ki bu büyük bir başarısızlıktır e, dediler. E, bunda da en önemli faktör e, maalesef e, özellikle huzur evlerinde ve handikap e, pozisyonunda olan özel hasta bakım evlerindeki hastaların e, kovid on dokuzdan e, korunamamasıydı. Çünkü e, İsveç'te yaklaşık bir buçuk milyon yetmiş yaş üstü e, insan yaşıyor. Bunun yüz doksan bini huzur evlerinde ve yaklaşık seksen bini de az önce bahsetmiş olduğum özel bakıma muhtaç e, hastalar grubunu oluşturuyor. Ve bunun yak-, e, toplam sayısı İsveç'te iki bin iki yüz elli, e, son verilen rakamlara göre beş yüz kırk bir e, bu bakım evlerinde e, kovid on dokuz e, testi pozitif çıktı. Dolayısıyla e, İsveç'te en büyük risk grubunu oluşturan e, hasta grupları e, e, yaşlılar, e, özellikle huzur evlerinde ve özel bakım gerektiren e, sağlık kuruluşlarında yatan hastalar şeklinde görülüyor. Şu ana kadar e, vermiş olduğum rakamlar yirmi üç bin beş yüz dedim pozitif vaka sayısı ama e, yaklaşık bir hafta önce yine Halk Sağlığı Genel Müdürü e, Başkan Yardımcısının açıklamasına göre e, yaklaşık e, Stockholm halkının yüzde otuzunun e, taşıyıcı olduğu, e, bu rakam da yaklaşık altı yüz yedi yüz bin e, rakamını ifade ediyor.
Peki. Peki.
E, Mayıs ortalarında ise bu rakamın yüzde ellilere ulaşacağı, bu da bir milyonun üzerinde taşıyıcının olacağını gösteriyor. Şu anki durum bu.
Peki. Peki Sayın Uzel, çok teşekkür ediyoruz. Bizi ve izleyicilerimizi bilgilendirdiniz efendim. Sağ olunuz, sağlıklı günler diliyoruz size.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.
Değerli izleyiciler, şimdi de çok kıymetli